Saha içinden selamlar. Xabi Alonso'nun Real Madrid'in yeni teknik direktörü olmasıyla beraber Madrid ekibinde değişenleri ve ileride değişebilecekleri Xabi Alonso'nun teknik direktörlük kariyerine baktığımızda anlayabiliriz. İlk olarak Xabi Alonso teknik direktörlüğe üçüncü lig ekibi olan Real Sociedad'ın B takımı ile beraber başlıyor. Burada ilk iki sezonunda dört iki üç bir ve dört üç üç formasyonlarını benimsiyor. Daha sonrasında üçüncü sezonda onu Leverkusen'de başarıya götürecek olan üçlü savunma sistemini geliştiriyor. Defansta beş üç iki, ofansta ise üç iki beş olarak dizildiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu dizilişler rollerle desteklenmeli. Xabi Alonso'nun oyununda çok fazla rol var. Bunlardan birkaçını söyleyelim. Örneğin kanatların daralması, kanat bek oyuncularının rakip kenar oyunculara prese gittiğinde orta sahaların buradan doğabilecek boşlukları kapatması gibi. Onun oyununda karşı pres çok önemli. Yine oyun kurulumunda çok acele ettiğini söyleyemeyiz. Bir röportajında şöyle diyor. Eğer topu rakip yarı sahaya daha erken yollarsak karşı pres için hazır değiliz demektir. Çünkü toptan uzağız diye bunu açıklıyor. Doğal olarak topla oynama yüzdeleri ise yüzde altmışlara yakınlaştığını söyleyebiliriz. Onun oyununda atlet stoperler görürüz. Bu stoperler gerektiğinde hücuma destek verebilmelidir. Kanat bekleri hem hücum hem defansif görevini iyi yapabilmeli. Leverkusen'deki örnekler Grimaldo ve Frimpong. Frimpong çabukluğu ve hızıyla öne çıkarken Grimaldo tekniğiyle öne çıkıyor. Ve aslında bu iki oyuncunun farklılığı birbirini tamamlıyor diyebiliriz. Orta sahaları genellikle bir kesici ve bir kurucudan oluşur. Hücum presi ise santrafor olan Victor Boniface gibi oyuncularla başlatmayı seviyor. Onun takımında skor dağılımı neredeyse tüm oyunculara benzer şekilde dağılmıştır. Bunu beklerin skorerliğinden anlayabiliriz. Peki Real Madrid takımında Xabi Alonso'nun oyununa uyumlu isimler var mı, buna bakalım. Militao, Asensio ve Rudiger gibi isimler atletik stoper özellikleri taşıyor. Yine Grimaldo'nun vermiş olduğu teknik kapasite ile beraber etkiyi Trent Alexander-Arnold da verebilir. Orta sahadaki fizikselliği Tchouaméni, Valverde ve Camavinga ile elde edebilirsiniz. Bellingham ve Arda Güler gibi isimler ise gerek oyun kurulumunda gerekse serbest oyuncu rolünde fayda sağlayabilir. Bu serbest oyuncu rolünü Leverkusen'de Florian Wirtz üstleniyordu. Vinicius ve Mbappe gibi isimler ise hızları ve çabukluklarıyla beraber defans arkası koşuları arttırabilir. Xabi Alonso'nun Real Madrid ile beraber çıktığı dört maça baktığımız zaman ilk iki maçta dörtlü savunmayı, sonraki iki maçta ise üçlü savunmayı kullandığını söyleyebiliriz. İlk iki maçta El Hilal ile bir bir berabere kaldı ve Pachuca'yı üç bir yendi. Üçlü savunma ile çıktığı son iki maçında ise Salzburg'u üç sıfır ve Juventus'u bir sıfır yendi. Xabi Alonso'nun en öne çıkan özelliklerinden biri ise kadro mühendisliğini Leverkusen'de çok başarılı bir şekilde oluşturmuş olması. Xhaka, Grimaldo, Boniface gibi isimleri kadrosuna katarak oynatmak istediği sistemi başarılı bir şekilde sahaya yansıttı. Peki aynısını Real Madrid'de yapabilir mi? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.